Bugün neredeyiz? Atakum Deniz Evler Mahallesi'ndeyiz. Şöyle küçük butik bir tavuk dönerci var. Çok güzel, nefis yapıyor. Daha önce gelmiştim. Buranın videosunu çekeceğim. Hadi bakalım. Küçük Ev Beypiliç Turan Usta. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam, merhaba, hoş geldiniz.
Küçük Ev, daha önce metini duydum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Dönerinizi de tattım, yedim. Çok güzel. Dedim burayı ben muhakkak çekmeliyim YouTube kanalında.
Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler, hoş geldiniz.
Ee, şey yapmalıyım. Döner neli yapıyorsunuz?
Bizim döner sebzeli döner. Bunda kapri biber, yeşil biber, e, maydanoz, ondan sonra dereotu, soğan, domates, yani çok çeşitler var yani.
Aa, hiç duymadım.
Sade sebze, yani evet, hepsi sebze üzerine ağırlık yani genellikle.
Dereotu, mereotu çok güzel.
Bizde e, böyle şey yoktur yani. Ne diyeyim yani, içinde böyle kember yağı, kuyruk yağı bunlar yoktur.
Kuyruk yağı.
Sırf orijinal kendi tavuk yağsıyla yapılan.
Hayır, şey olarak mesela lavaş arası, ekmek arası yapıyorsunuz. Pilav üstü.
Aynı pilav üstü, İskender, tavuk döner, yani hepsi mevcut yani.
Bir de başka ızgara yapıyorsunuz.
Başka bir de köfte yapıyoruz. Tavuk tantuni, et tantuni. Bu şekilde şeylerimiz var mevcut elimizde.
Oo. Çeşit çok.
İşimiz de güzel, gayet iyi yani. Memnunuz işimizden de yani.
Ne güzel maşallah. Çorba görmüştüm daha önce.
Çorba Ezegel'in tavuk suyu hazırlıyoruz. Yemek sepeti, Trendyol, bunlar hepsi mevcut.
Ha, hepsi mevcut.
Çalışmamız bu şekilde devam ediyor işte.
Ne güzel. Şöyle koyayım.
Sizin şeyde araya ne diyeyim bir? Yani menü değil mi?
Ben bir tane e, tek lavaş, hoş bulduk.
Ne yapayım? Hoş geldiniz tekrar diyelim.
Tek lavaş alayım. E, bol sebze olsun, şey olmasın. Ketçap, mayonez olmasın.
Marul, soğan, domates istiyorsunuz.
Evet.
Tamam efendim.
Buranın tam olarak adresi ne olarak geçiyor? Yani insanlar, yeni gelenler.
Burası Esenevler Mahallesi, İsmet İnönü Bulvarı altmış iki A.
Tamam, çok teşekkürler.
Pazar günleri kapalıyız yani. Hiç pazar açık değiliz yani.
Tamam.
Şöyle bir de şeyimiz var. sekizinci ayda kapanır. İki ay fındık sezonuna. Ondan sonra tekrar onuncu ayda tekrar devam eder.
Çarşamba mı?
Çarşamba.
Hangi?
Ordubaşı köyü.
Evet, Ordu.
Yani bir tarafımızda tarımla uğraşıyoruz yani.
Çok güzel.
Elimiz toprak reçberine değil yani.
Anladım. Evet, Küçük Ev. Atakum Deniz Evlerinde Küçük Ev. Bu fiyatlar güncel mi?
Aynen efendim.
Geçenlerde e,
Fiyatımız şu an aynı, şu an zamlı fiyatımız bu yani verdiğimiz.
zam gelmiş.
Millet vatandaşın yiyebileceği fiyatlar yani.
Evet. Anladım. Gene de iyi.
Uygun.
altmış beş. Zaten Adana'da bile bu fiyatlarda. İstanbul pahalı.
Döner şu an yediğiniz döner tek lavaş. Nereden baksan içinde yüz gram döner vardır bunun. Yani e, geldiği zaman da vatandaş yediği zaman da gayet memnun kalacak. Şunun fiyatı şu an elli beş lira bizde.
Çok güzel.
Başka e,
Burada altmış beş yazıyor ama.
bu tantuni. Bu tantuni.
Ha tant.
altmış beş lira çift lavaş, tavuk döner.
Tek ha tantuni. Ha tamam. Doğru.
Et tantuni yüz yirmi beş lira. Yani millet gibi yüz elli iki yüz lira yok bizde yani.
Tamam.
Olay bu. Dönerimiz de budur efendim.
Bir de böyle
İsmim Turan Olgun. Küçük evin işletmesi.
tamam.
yedi sene bitti, sekizinci sene buradayız.
Çarşamba orada fındık da var.
Var. elli dönüm fındık arazimiz var.
Allah razı olsun.
Yani biz paranın peşinde değiliz, insanlara hizmet etmenin peşindeyiz yani. Ben başka bir şey demek istemiyorum.
En güzel o. O her zaman kazanır o.
Heh, yani şükür olsun Allah.
Tamam. Ben ben şöyle yerime geçeyim.
İşimiz de iyi, gücümüz de iyi.
Bir tane de ayran rica edeyim.
Hemen verdi. Büyük ufak.
Küçük.
Çal.
Şalgam var zaten.
Şöyle buyurun abi. Afiyet olsun.
Eyvallah. Şimdi şalgamın şeyi çıkmış. Geçen Migros'tan aldım. iki litre.
Var var. iki litre var.
Ben ilk defa gördüm.
beş kilolu var bunlar.
Beş, beşli de var.
Ha?
Mersin'de, Mersin'de var.
Beş kilolu.
beş litre mi var? Oo.
Var var.
Ama bu arada var mı bilmiyorum.
Burada yok. Bunun şeyden, e, Mersin'den özel istiyorum abi.
Şey, e, daha e, fiyatı ekonomik geliyor.
Tabii ya, uygun yani. Onlar daha şeylerden iyi yani dayı. Normaldir da baba. Bir ekmek oldu şimdi on lira.
Evet.
Şimdi biz burada bütün ekmeği veriyoruz altmış beş liraya. altmış beş. Buyurun.
Böyle yer.
Küçük ev döner.
Buraya beş sene sonra da gelsen aynı lezzeti alırsın dayı burada. Değişmez yani Allah'ın izniyle. Şimdi saat burada iki, iki buçuk gibi hareket başlar.
Evet.
Böyle gider yani. Atakum bilenler biraz elit olduğundan insanların
Hı hı.
Para el otro lado, por el sueño americano.
Helal dayı helal.
Olmaz başka.
Trabajando y batallando, fui logrando lo que yo había soñado y siempre con la frente en alto. Los amigos que siempre me han ayudado los cuento con una mano. Y dedos siempre me han sobrado.
Tavuğu lezzetli,
En la vida aprendes cosas que en la escuela no te enseñan, pues se aprenden con el hambre.
malzemesi yerinde, lavaşı sıcak ve yumuşak.
Solo sé que la vida no es muy justa. Hay personas que te miran solo para criticarte.
Atakum Deniz Evleri'nin en iyi dönercilerinden Küçük Ev Döner tavsiye olunur. Herkese afiyet olsun. Bu dükkana herkesi bekleriz. Bilen zaten biliyor. İyi günler. Küçük Ev e, tavuk döneri gayet güzel. Yumuşak. Lavaşını ısıtıyor. B pirinçle çalışıyor. E, fiyatları çok uygun. elli beş lira. Tavuk döner var. Tavuk tantuni var. Izgara köfte yapıyor. Çorbası var. Herkese tavsiye olunur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapıp beğeni ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Herkese iyi günler.